Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Ben Mahur, 28 yaşındayım. Bal rengi saçlarım ve aynı renkte gözlerim var. Orta boyluyum ve kendimden memnunum. 18 yaşımdayken evlendim. O zamanlar hayatı bilmiyordum, gençtim ve zannediyordum ki evlenirsem ailemden kurtulurum, kendi ayaklarım üzerinde dururum. Çocukça hayaller kuruyordum. Duyduğumda biri beni istemeye gelmiş, gece boyunca nasıl bir hayatım olacağını, nasıl bir aşk yaşayacağımı hayal ettim. Ama bu adamla hiçbir tanışıklığım yoktu. Evliliğin bu kadar zor, inişli çıkışlı olacağını hiç düşünmemiştim. Henüz bilmiyordum ki evlilik sadece benim isteklerimle şekillenmeyecek. Evlendiğim kişi Mahsun'du, mahallemizin örnek genci. Herkes ondan övgüyle bahsederdi. Camiye zamanında gider, büyüklerin saygısını kazanmıştı. Herkes bundan iyisi bulunmaz diyordu. Gerçekten de öyleydi dışarıdan bakınca. Ama evliliğin içine girdiğimde anladım ki benim için sorumluluk hissetmiyor. Vakti hep arkadaşlarıyla geçiyor, bana ayırdığı zaman yok. Ailesi sürekli araya giriyor, her geçen gün işler daha da kötüye gidiyordu. Ben daha çocuktum, birinin arkamda durmasını istiyordum. Ama Mahsun hep önümde bir engel oldu. Bana hayallerim için destek olmadı. Giyinmemden konuşmama kadar her şeyi o belirliyordu. Oysa benim ne istediğimi hiç sormuyordu. 10 yıl boyunca sessizce çalıştım, para biriktirdim. Her yorgunluk anında özgürlük hayalimi düşündüm. Sessiz ama güçlüydüm. Ve sonunda 28 yaşımda boşanma davası açtım. Ailem bu kararıma çok tepki verdi. Onlara göre ben artık boşanmış bir kadın olarak hayatımı bitirmiştim. Annem babam bile yüzüme bakmadı. Ama ben kendimi suçlamadım. O yıllarda ne yaşadıysam kimse bilmiyordu çünkü ben anlatmamıştım. Ama artık değişim zamanıydı. Kendime küçük bir ev tuttum, eşyalarımı tamamladım ve ailemle yollarımı ayırdım. Onlara göre ben ailemize kara lekeydim. Küçük kardeşim bile evlenemezdi artık onlara göre. O yüzden ayrı bir yola gitmek en doğrusu oldu. Bir süre sonra hayat bana anlamsız gelmeye başladı. Kendime yeni bir iş alanı yaratmak istedim. Bazı arkadaşlarım bana yardımcı oldu. Bir şirkette mülakata çağrıldım.
Lise diplomasından öteye geçememiştim. Bu yüzden beklentimi düşük tuttum. Şirketin müdürü hakkında çok şey duymuştum. Sert biri sanıyordum ama görüşmeye gittiğimde oldukça anlayışlı biri olduğunu gördüm. Koşullarımı dinledi, kabul etti. İlk günlerde alışmakta zorlandım ama zamanla hem ekip arkadaşlarım hem de müdürle ilişkilerim ısındı. Müdür Hüseyin Bey kırkıncılarında biriydi. Yıllar önce eşini ve ailesini bir kazada kaybetmişti. Hala ona sadıktı, yeniden evlenmemişti. Şirkette herkes bana iyi davranıyordu. Her şey iyi giderken fark ettim ki Hüseyin Bey bana daha fazla ilgi göstermeye başladı. Bu hoşuma gitmişti. Belki yeniden bir duyguya kapılabilirdim. Ama bu defa kendimi hemen teslim etmeyecektim. Saygı görmek istiyordum. Değer verilmek istiyordum. Zamanla Hüseyin Bey'le yakınlaştık. Bana duygularını açık etti ve ciddi bir ilişki teklif etti. Tek çekincem oğlu Hamza'ydı. Oğlunun babasının özel hayatına çok karıştığını duymuştum. Yurt dışında okumuş, şimdi şirkette yer alıyordu. Onun zekasına hayran kalmıştım. O yüzden onunla da aramı iyi tutmak istedim. İlişkimiz derinleştikçe Hüseyin bana daha fazla değer veriyordu. Maaşım arttı, şirket içinde sözüm geçiyordu, artık ben de önemseniyordum. O kadar ki bir bakmışım ben de onun tüm beklentilerine evet demişim. Bu ilişki bize iyi geliyordu. Ama ben sürekli Hüseyin'den bu ilişkiyi resmileştirmesini istiyordum. Çalışanların arasında yanlış anlaşılmak istemiyordum. Hamza'nın da bilmesini istiyordum ama Hüseyin sürekli erteliyordu. Ve bir gün Hamza aniden eve geldi. Biz Hüseyin'le baş başa vakit geçiriyorduk. Hamza'nın sesiyle irkildim. Hüseyin umursamaz bir şekilde odadan çıktı, beni yalnız bıraktı. Hamza'nın gözleri bana dikilmişti. Soğuk ve keskin bir bakışla "Bu ilk ve son uyarım" dedi. Bir daha olursa sonuçları olur. Sessiz kaldım. O da alaycı bir gülümsemeyle gitti. O gün evi terk ettim. Yolda kendime kızıyordum. Eve döndüm, uyuyakaldım. Telefon çaldı, açtım. Hüseyin'di. "Nereye gittin?" diye bağırıyordu. Ben de "Git oğlundan öğren" dedim ve telefonu kapattım. Ertesi sabah şirkete gittiğimde beni odasına çağırdı. Ciddi bir şekilde "Bu ay fazladan maaş alacaksın ama artık burada çalışmayacaksın" dedi. Şok oldum. Meğer Hamza her şeyi anlatmış. Ben de elimi güçlü tutmak için elimdeki bazı fotoğrafları gösterdim. Hüseyin çok sinirlendi ama sonunda pes etti.
Bu ay maaşını 5 katı alırsın dedi. 10 katı olursa çıkarım dedim. Kabul etti. Fotoğrafları sildim, bir çek verdi. Şirketten ayrıldım. Diğer çalışanlara yeni iş buldum dedim. Konu kapandı. Yeni bir iş aramam gerekiyordu ama içimde çalışmak için zerre istek kalmamıştı. Hayat masraf istiyordu, boş duramazdım. O gece eski bir arkadaşım olan Tuba'yı eve çağırdım. Onunla uzun zamandır görüşmemiştik. Geldiğinde saatlerce sohbet ettik. O da benim gibi yalnız kalmıştı. Kocası birkaç yıl önce vefat etmiş, ailesi onu dışlamıştı. Ayakta kalmak için ne gerekiyorsa yapmıştı. Beni çok iyi anlıyordu. Dedi ki, yarın bir yolculuğa çıkacağım. Yanıma gel, belki senin için de bir fırsat olur. Kafam karışıktı ama kabul ettim. Belki değişiklik iyi gelirdi. Ertesi sabah yola çıktık. 10 günlüğüne şehir dışına gidiyorduk. Yol boyunca içimde bir huzursuzluk vardı. Böyle bir şeyi ilk kez yapıyordum. Kendime yanlış mı yapıyorum diye soruyordum ama Tuba'nın cesaret verici sözleri beni susturuyordu. Otelde bana ayrılan odaya geçtim. Tuba, akşam belki seninle biri tanışmak ister dedi ve gitti. Saatler geçti ama kimse gelmedi. Sonunda dışarı çıkmaya karar verdim. Dönüş yolunda kayboldum. Yardım istemek için etrafa baktım. Yabancı bir adam dikkatimi çekti. Yanına gidip yol sordum. Kibarca yardımcı oldu. Meğer otelimiz de aynıymış. Sonra lobide tekrar karşılaştık. Oturuyordu. Ben de yanına geçtim. Biraz sohbet ettik. Adı Barış'tı. Yurt dışında yaşıyordu ama ailesi Türkiye'deydi. Tatil için gelmişti. Beni dinledi, güldü, kibar davrandı. O an kendimi yalnız hissetmedim. İlk kez birinin ilgisi içimi ısıttı. Gece olunca düşünmeden onun odasının kapısını çaldım. Ama o sırada odadan çıkan bir kadını görünce şaşırdım. Barış yüzüme baktı ve eşimdi dedi. Dona kaldım. İçeri girmedim. Döndüm. Kendi odama geçtim. Kalbim kırılmıştı. Duygularımla oynandığını düşündüm. Bir süre sonra kapım çalındı. Barış'tı. Çok öfkeliydi. Odaya girip bağırdı. Eşyaları yerlere fırlattı. Sessizce onu izledim. Sonra elinden kan geldiğini fark ettim. İlk yardım yaptım. Sessizliği bozuldu. Bugün kavga ettik, eşim gitti, dedi. Sanki bu onun için bir bahane olmuştu. Ben de ona sordum. Madem eşinle bağın yoktu, neden şimdi bu kadar sinirlisin? Cevabı acıydı. O an sadece birini kırmak istedim. O an anladım. Ben yine bir adamın öfkesinin hedefi olmuştum.
Yine birinin duygularıyla oynayabileceği biri sanılmıştım. Odama dönüp ağladım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Hayatım yine bir çıkmaza girmişti. Kendimi çok yalnız hissettim. Belki değişmem gerekiyordu. Belki de sadece biraz huzur bulmaya ihtiyacım vardı. Bir gün kendime dedim ki artık yeter. Yaşamak bu kadar ağır olmamalı. İçimde bir fırtına kopuyordu. Ruhum paramparçaydı. Uzun süre boyunca kendimi tarttım, düşündüm. Sonunda o kararı verdim. Gözlerim ağırlaştı. Dünya dönmeye başladı. Sessizce yatağa uzandım. İçimden artık bitti dedim. Ama bitmedi. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Etrafımda doktorlar, hemşireler, konuşmalarını zar zor duyuyordum. Sonunda uyandı, dedi doktorlardan biri. Şoktaydım, meğer bir haftadır baygınmışım. Hafızam bulanıktı, hiçbir şey hatırlamıyordum. Doktor ilaçların etkisi olduğunu söyledi. O günlerde yaşadığım pişmanlık içimi dağladı. Hastanede tanıdığım insanlar da benim gibi iç dünyasında savaşlar verenlerdi. Onlarla sohbet ettikçe yalnız olmadığımı anladım. Orada tanıştığım biri bana bir yardım kuruluşunu önerdi. Denemek istedim. Yeni bir sayfa açmaya ihtiyacım vardı. Artık hayata başka bir pencereden bakmalıydım. Eski çevremi, zarar veren insanları geride bırakmalıydım. Yardım kurumunda çalışmaya başladım. Çocuklarla vakit geçiriyor, onların gülümsemelerinde huzur buluyordum. Onlar sayesinde kendi çocukluğuma dönüyordum. İçimde yeniden yaşama arzusu doğuyordu. Zamanla orada sevilen, güvenilen biri oldum. Kurumda bir pozisyon da paylaştım. Artık ben de o çatının bir parçasıydım. O sıralar kurumda çalışan bir arkadaşım, adını Reşat koyduğum biri, bana yakınlaşmak istedi. Önce çok temkinliydim ama Reşat bana sabırla yaklaştı. Çocukların ulaşımından sorumluydu. İçindeki sevgi ve merhamet beni etkiledi. Hiçbir zaman bana baskı yapmadı. Geçmişimi öğrendiğinde bile beni yargılamadı. Gün geçtikçe güvenim arttı. Onun yanında huzur buluyordum. Geçmişte hiç yaşamadığım kadar değer gördüm. Hayatta ilk defa bir adam beni ben olduğum için sevdi, korudu. Bir gün ona çocukluk hayalimden, yazar olmak istediğimden bahsettim. Gözleri parladı.
Artık yaş geçti dedim ama o bana inandı, destek oldu. Tanıdığı insanlarla tanıştırdı. Başlamak için hiçbir zaman geç değil dedi. Yanımda Reşat gibi biri olduğu için şükrediyordum. Artık maddiyat peşinde değildim. Sağlıklı, sade bir hayat benim için en büyük zenginlikti. Birlikte bir karar aldık, bir çocuğu evlat edinecektik. Böylece ailemiz daha da tamamlanacaktı ve öyle de oldu. Küçük Şirin hayatımıza girdiğinde her şey gerçekten şirin bir hal aldı. O gün anladım ki hayat bana ikinci bir şans vermişti. Artık ne geçmişteki hatalarıma ne de kaybettiklerime takılı kalmalıydım. Şu an elimde olanlara sahip çıkmalıydım. Hayat bana zor yollardan geçtiğimi ama sonunda doğru insanlarla karşılaştığımda her şeyin anlam kazandığını öğretti. Artık biliyordum ki mutluluk gösterişte değil, sade bir sofrada, samimi bir tebessümde, sevgi dolu bir kucakta saklıydı.